Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben varım. İsmim Kuzey Seyfi. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Efsaşlar diye bir kulübümüz var. Ve oyunda olan kimse yok. Biz bir hmm, savaş topu atalım. Aa, adamlar iyi. Evet beyler, evet evet gidiyoruz. Verdim. Kaç kaç kaç. Oha lan elli beş canlı kaçtı. Lan ne güzel ulti attıydım lan. Neyse adam gol attı. Bu da önemli bir şey. Evet abi. Hı hı. Lan Frank ne yapıyorsun kanka? Üf. Frank ha, oha. Lan olmadı. Oha. Ulti de gitti ya la. sekiz yüz yetmiş beş canımız gitti. Ulti ataydım var ya, hepinizin işi bittiydi kanka. Ultiyi attım. Alın lan. Alın lan, alın alın. Üf iyi de. İyi de aga. O bonun buraya gelmesine izin vermeyeceğim. La bir git. Üf ya abicim ama attım. Attım ben. Hay ben bu Supercell'i var ya. İyi yaptın lan. Adamlara yürüyor.
O şutu atamasınlar. Atamasınlar, atamasınlar. İyi. Hayır, hayır. Za. Ve bir maçımızı daha tamamladık arkadaşlar. yirmi. Tamam. Arkadaşlar, hani ben video bittikten sonra arkadaşlar şu kutuyu da açacağım. Görevler diyelim. Um, şundan oynayacağım. Ne seçsem ki? Şaka yaptım lan. Ne seçsem ki diye bir soru mu olur? Delirmişim lan. Ben delirdim, delirdim. Öf, adamlarını, adamlarını baştan söyleyeyim abi. Arkadaşlar bir de bu arada arkadaşımın Kaan diye bir hesabı var. Kaan Yılmaz diye bir YouTube kulübü var. Arkadaşlar işte orada video falan çekiyor. Yani bir de Nono Live'cı kendisi. Allah Allah Allah. O robotu öleydim var ya seni. Öyle animasyonlar değişen insanlar genellikle hiçbir insana çıkmıyor. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Ahmet. Ya Ahmet ya. Neyse. En azından tam noob değil. Noob da. İyi gitti. Ulan ben olmayaydım var ya. Şimdi siz bittiydiniz. Ama bu bölümlerin nasıl diyeyim? Etkinlik biletsiz olmaları iyi olmuş bence. Daha iyi olmuş. Yuh. Kerem ol kanka gitti. Tam bir noobsun ya. Oha. Ulan nasıl bir nooblar ya. Şuradan geçeyim gizli. Yuh. Ya bana taktı ya kafayı boyun. Yuh abicim ya. Değme, değdirtmemeye çalışıyorum, adam gidiyor hack yapıyor ya. Sen ne gıcık birisin ya.
Yo. Benimle ne alakam var abicim ya? Lan atıyorum da. Hay ben duvar arkasından mermi atan insanı ilk defa gördüm ya. Hayır bir Mortis'in. Aha. Ahmet sen gittin. Tam bir noobsun. Tam bir noobsun. Tam bir noobsun. Tam bir noobsun kanka. Tam bir noobsun. Yemin billah tam bir noobsun kardeşim. Yuh. Yuh aga bu ne? Lan kaç kişi alıyoruz? Supercell tek anlamıyla Allah belanı versin ya. Hem karakter vermiyorsun. O değil artık. Gittik gittik. Oha. Adamsın lan. Değilsin, adam değilsin. Başka bir şeysin ama ne? Ulan taretine teşekkür etmelisin lan. Senin hayatını kurtardı. Te selamun aleyküm işi bende. Selamun aleyküm kardeş kardeş. Ben kaçar artık buradan işte. Yuh. Allah. Kaç lan kaç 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 kaç. Lan sıkacağım mı? Yuh. Abi fena kaçıyorum lan. Jesse ne zaman geleceksin? Ha Jesse varmış ya la zaten. Yok abicim. Yok olmuyor böyle. Böyle olmuyor. Acilen benim prolarla oynamam lazım ya. Bak otuz canla kaçtım diye adam hava atacaktı. Lan bir... Hasbinallah ya. Hasbinallah ya. Ulan bir doğru düzgün de oynayın lan. Geliyor herkes noob noob noob. Supercell geliyor bize bir karakter vermiyor bir karakter. Sadece bir tara verdi <laughs> diye bağırıyor. <laughs> Konuşmadı zaten. Konuşuyor ama doğru düzgün de laf söylemiyor ya. Allah şeri çekiyor lan. Allah Allah ya. Öf abicim ya. Ha iki tane şeri. Van Gogh'u tutma. Abi.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Bende de var kardeşim o. Neyin kafası? Üf. İyi çaktım ben sana oğlum. Gel lan gel gel. Üf, çok iyi abi. İyi yaptın iyi. Hani gideceğim belliydi. Ya Vango YouTube. YouTube'u bir ya YouTube öyle yazılmıyor ki. Y ile T büyük yazılıyor. Hayır. Bu ne lan? Error verdi. Oha. Oyuna error, error verdi lan. Oha. Ulan Supercell. Ulan sadece Türklere mi lan? Türklere ne istiyorsun lan Supercell? Adamlara gidiyorsun. Mega kutudan beş yüz iki tane bundan bir de bundan veriyor. Bize geliyor. Abi bize abicim geliyor. Bak bak nerede? Abi bize bu çıkıyor seviniyoruz. Bize bu çıkıyor seviniyoruz. Ulan bize bu çıkıyor seviniyoruz. Biz ne boşuna sevinmiyoruz. Karakter çıktı diye seviniyoruz ya. Adamlar Karla seviniyor. Daha Karla doğru düzgünce diri, diyemen, diyemeyenler var ya. Cini'yi de Cine, Cini diyenler var. Neden? Çünkü yurt dışındakiler kendi ülkesindekileri daha çok veriyor Supercell, bize hiç vermiyor. Hayır abicim. Neden error verirsin? Olmaz bu. Olmaz olsun böyle şey ya. Supercell çok haksızlık yapıyorsun. Türklere çok haksızlık. Yok abicim böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz diyorum. Geliyor errormuş errormuş. Error error error. Allah Allah Supercell Allah buradan diyorum ki belanı versin ya. Ha. Neymiş, kaç kupaymış? Oha lan. Ya çık. Çık lan.
Jenny. Jenny. Seni de ay- ayırıyorum. Supercell gidiyorsun, bana tam notları veriyorsun. Aha. Ben Türklerle oynarım abicim ya. Yurt dışındakilerle oynamam. Julia. Tabii ben seninle de oynamam. Neden ben seninle oynayayım ki yurt dışında? Seninle de oynamıyorum kanka. Hadi bay sana. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese bay bay.